Diyeceğim o ki arkadaşlar, ben de bu kulübe katıldım. Yıllardır kendisine iyi bir eş olduğum Macit Bey tarafından aldatıldım. O kadının adını söylemek istemiyorum. Çünkü ağzımı bozmak istemiyorum. Neyse, size yalan söyleyecek değilim. Çok üzgünüm. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Uzun bir sürede toparlanacağımı sanmıyorum. Rabbim düşmanımın başına böyle bir bela vermesin. Kimsenin yuvası yıkılmasın. Kolay değil. Bir yuva kurmak ne kadar...
Kolay değilmiş.
Aa, ne oluyor be?
Sen benim yuvamdan ne istedin peki?
Ne, ne, ne oluyor ayol? Aa!
Çekin kardeşim, çekin bu kadını. Bu kadın beni kocamdan ayırdı, yuvamı yıktı. Kuş yuvamı dağıttı, kocamı elimden aldı.
Ay Dilek senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu acaba? Ne oluyor böyle? Aa, kardeşim yardım etsenize şuna.
Yardım etsenize.
Kesme, senin pazarda kilon beş lira. Terbiyesiz, herkes duysun Seray Söyler'in nasıl bir kadın olduğunu. Yeter artık be, Allah kahretsin seni terbiyesiz.
Deniz! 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 Deniz bak bu kadını bir daha bir kilometre yakınımda bile görmek istemiyorum, tamam mı?
Açıklama yapacaksın. Neden sağ oluyorsun? Kardeşim bıraksanıza beni ya.
Öyle bir de
Ablacığım zaten senin yüzünden bir türlü set başlamadı.
Ya bu kadına kulluk etmeyin diyorum size ya. Emeğinizi sömürtmeyin.
Yürü git. Öyle ağırsın ki.
Terbiyesiz emekçi.
Abla, ben size inanıyorum.
Ay Allah razı olsun ya.
Eğer iddialarınızı kanıtlayabilirseniz herkes size inanır. Beni arayın ne olursa olsun.
Çok sağ ol kardeş.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.